Değerli öğrenciler, bu dersimizde yüzde problemlerini anlatacağım. Dersimizde yüzde hesabı nedir? Bunun tanımına başlayalım. Paydası yüz olan kesirlerle yapılan işlemlere yüzde hesapları denir. Yüzde işlemleri yüzde sembolü ile gösterilir. Örneğin yüzde yirmi yüzde sembolü ile böyle gösterilir. Yüzde otuz yedi yüzde sembolü de şekildeki gibi gösterilir. Ee, yüzde A, A bölü yüz şeklinde gösterilir. Bir x sayısının yüzde A'sı x çarpı yüzde A şeklinde ifade edilebilir. Bir x sayısının yüzde A fazlası x çarpı yüz artı A bölü yüzdür. Bir x sayısının yüzde A eksiği x çarpı yüz eksi A bölü yüzdür. Şimdi örneklerle dersimize devam edelim. beş yüz sayısının yüzde yirmisini bulalım. beş yüz sayısının yüzde yirmisini bulmak için beş yüz ile yüzde yirmi çarpılır. Ee, beş yüz ile yirminin çarpımı on bin eder. Paydası yüz. Ee, sadeleştirmeyi yaparsak, yani payı paydayı yüze bölersek yüz çıkar. Demek ki beş yüzün yüzde yirmisi yüzdür. Şimdi beş yüzün yüzde kırk fazlasını bulalım. beş yüzün yüzde kırk fazlasını bulmak için beş yüzü yüzde kırk ile çarpıyoruz. beş yüzde kırkın çarpımı yirmi bin ve yirmi bini yüze böldüğümüz zaman iki yüz eder. beş yüzün yüzde kırkı iki yüzdür. beş yüzün yüzde kırk fazlasını bulmak için de iki yüz ile, yani yüzde kırk ile beş yüzü topluyoruz. yedi yüz eder. beş sayısının yüzde otuz eksiğini bulalım. Önce beş yüzün yüzde otuzunu bulmak için beş yüz ile yüzde otuzu çarpıyoruz. beş yüz ile otuzun çarpımı on beş bin. on beş bini yüze böldüğüm zaman yüz elli çıkar. Yani beş yüzün yüzde otuzu yüz ellidir. beş yüzün yüzde eksini bulmak için de beş yüzden yüzde otuzu olan yüz elliyi çıkardığımızda üç yüz elli kalır.
Başka bir örnekte dersimize devam edelim. Ee, yüzde kırk beşi yüz yirmi altı olan sayının yüzde yirmisi kaçtır? Şimdi aramış olduğumuz sayıya x dersek acaba hangi sayının yüzde kırk beşi yirmi altı eder? Bunu bulmaya çalışacağız. Onun için aradığımız sayı x olsun. X çarpı yüzde kırk beş eşittir yüz yirmi altı olur. Buradan sadeleşme yaparsak, yani kırk beşi beşe bölersek dokuz ve yüzü de beşe bölersek yirmi eder. İçler dışlar çarpımından yirmi ile yüz yirmi altıyı çarptığımızda iki bin beş yüz yirmi eşittir dokuz x eder. iki bin beş yüz yirmiyi dokuza böldüğüm zaman iki yüz seksen eder. Demek ki iki yüz seksen sayısının yüzde kırk beşi yüz yirmi altıdır. Şimdi bizden yüzde kırk beşi yüz yirmi altı olan sayının, yani iki yüz seksenin yüzde yirmisinin kaç olduğu soruluyor. iki yüz seksenin yüzde yirmisini bulmak için iki yüz seksen ile yüzde yirmiyi çarparsak yapılan işlemler sonucunda elli altı çıkar. Başka bir örnek devam edersek dört yüz seksen sayısının yüzde kaç fazlası beş yüz elli iki eder? Şimdi dört yüz seksen sayısının, e, yüzde kaç fazlasının beş yüz elli iki olduğunu bulmak için önce beş yüz elli ikiden dört yüz sekseni çıkarırsak dört yüz seksen sayısının yetmiş iki fazlası beş yüz elli iki eder. Dolayısıyla dört yüz seksen sayısının yüzde kaçının yetmiş iki olduğunu bulmalıyız. Acaba dört yüz seksenin yüzde kaçı yetmiş ikidir? Burada, e, pay ve paydayı yirmiye bölersek yukarısı yirmi dört, aşağısı beş eder. İçler dışlar çarpımı yaptığımda beş kere yetmiş iki üç yüz altmış eşittir iki yirmi dört x eder. üç yüz altmışı yirmi dörde böldüğüm zaman x eşittir on beş çıkar. Yani dört yüz seksen sayısının yüzde on beş fazlası beş yüz elli iki eder.
Başka bir örnek, yüzde yirmisinin yirmi fazlası yüzde otuzunun otuz eksiğine eşit olan sayı kaçtır? Aramış olduğumuz sayıya x dersek, x'in yüzde yirmisi x çarpı yirmi bölü yüzdür. X'in yüzde yirmisinin yirmi fazlası da x çarpı yüzde yirmi artı yirmidir. Aramış olduğumuz sayının yüzde otuzu da x çarpı otuz bölü yüzdür. Aramış olduğumuz sayının yüzde otuzunun otuz eksiği de x çarpı otuz bölü yüzün otuz eksiğine eşittir. Buradan gerekli işlemleri yaparsak, yani eksi otuzu sol tarafa aldığımızda işaret değişir. Artı otuz eder. Ee, x çarpı yirmi bölü yüzü sağ tarafa aldığımızda işaret değişir. Eksi x çarpı yirmi bölü yüz eder. Buradan yirmi ile otuzun toplamı elli. otuz x'ten yirmi x'i çıkardığımda on x bölü yüz eder. Ee, on ile yüzü sadeleştirirsem burası x bölü on eder. İçler dışlar çarpımı yaparsak cevabımız beş yüz çıkar. Şimdi kar zarar probleminde kullandığımız bazı formülleri vermeye çalışalım. Ee, bir malın karlı satış fiyatı, yani diğer bir adıyla etiket fiyatı, alış fiyatı artı kar olarak ifade edilir. Yani maliyete karı eklediğimiz zaman malın satış fiyatını, yani etiket fiyatını bulmuş oluyoruz. Bir malın zararlı fiyatı, yani zararlı etiket fiyatı, alış fiyatından, yani maliyetten zararı çıkararak bulunur. Bir satıcı etiket fiyatı yüz elli lira olan bir kazağı yüzde yirmi indirimle satıyor. Kazağın indirimli satış fiyatını bulunuz. Şimdi bunu yapabilmek için önce yüz ellinin yüzde yirmisini bulacağız ve çıkarma yapacağız. yüz ellinin yüzde yirmisini bulmak için yüz elli ile yüzde yirmiyi çarpıyoruz. otuz çıkar.
yüz elliden de otuzu çıkardığımız zaman kazağın yüzde yirmi indirimli satış fiyatı olan yüz yirmiyi bulmuş oluruz. Bir telefon şirketi telefon satışlarını artırabilmek için özel fırsatlar sunmaya başladı. A marka telefonun fiyatı dört yüz liradır. Şimdi üç tane fırsat var. Birinci fırsatta on taksit yapıyor. İkinci fırsatta yüzde on indirim artı üç taksit yapıyor. Ve üçüncü fırsatta peşin ödemelerde yüzde on beş indirim yapıyor. Her bir fırsat için telefonun fiyatlarını bulalım. Şimdi birinci fırsat için on taksitle ödemek isterlerse her bir aylık taksidi bulmak için telefonun fiyatı dört yüz lira olduğundan dört yüzü ona bölersek her ay kırk lira ödememiz gerekiyor. İkinci fırsatta yüzde on indirim artı üç taksit yapılıyor. Ee, fırsat için yüzde on indirim uygulayıp üç takside bölüneceğinden şimdi dört yüzün yüzde onu bulmak için dört yüzde yüzde onu çarptık. kırk oldu. Ee, kırkın bu kırkı dört yüzden çıkaracağız. Yani dört yüzden kırkı çıkardığımız zaman yüzde on indirimli fiyatı üç yüz altmış lira eder. Alıcı e, bu telefonu üç taksitle ödeyeceğinden dolayı her bir takside kaç lira düşer? Bunu bulmak için üç yüz altmışı üçe böldüğümüzde her bir taksit yüz yirmi lira olur. Şimdi üçüncü fırsatta peşin ödemelerde yüzde on beş indirim yapılıyor. Yani taksit falan yapılmıyor. Eğer alıcı telefonun toplam fiyatı olan dört yüz lirayı peşin öderse yüzde on beş indirimli alacak demektir. Öyleyse dört yüzün yüzde on beşini bulmak için dört yüzde yüzde on beş çarpıyoruz. altmış ediyor. Ee, adamın ödeyeceği, yani telefonu al, yüzde on beş indirimle indirim fiyatını bulmak için de dört yüzden altmışı çıkarıyoruz ve telefon üç yüz kırk liraya yüzde on beş indirimle satılır. Bir satıcı elli liraya aldığı bir malı yetmiş beş liraya satıyor. Bu maldan yüzde kaç kar sağladığını bulalım. Şimdi alış fiyatı elli. Satış fiyatı yetmiş beş. yetmiş beşten elliyi çıkardığımda yirmi beş lira kar etmiş demektir. Yani bu satıcı elli liraya aldığı bir malı yetmiş beş liraya satarsa her elli lirada yirmi beş lira kar eder. yüz liraya aldığı malı acaba, yani yüz liraya aldığı bir maldan yüzde kaç kar eder? Şimdi elli ile ikiyi çarparsam yüz olur. yirmi beş ile de ikiyi çarparsam elli olur. Yani elli liraya aldığı bir malı maldan yirmi beş lira kar ederse yüz liraya aldığı bir maldan elli lira kar eder. Öyleyse satıcı bu maldan yüzde elli kar sağlamıştır. Satış fiyatı elli lira olan bir gömlek yüzde yirmi indirimle satılmak isteniyor. Alıcısı olmayınca indirimli fiyat üzerinden yüzde on daha indirim yapılıyor. Gömleğin indirimli son satış fiyatını bulalım. Şimdi önce elli liranın yüzde yirmisini bulalım. elli liranın yüzde yirmisini bulmak için elli ile yüzde yirmiyi çarparsak yapılan işlemler sonucunda on çıkar. Birinci aşamada elli lira olan gömlek yüzde yirmi indirimli satılmak isteniyor. E şimdi ellinin yüzde yirmisi on olduğundan elliden on çıkarırsak kırk lira eder. Yani gömlek ilk durumda yüzde yirmi indirimle satılırken kırk liraya satılacak demektir. Şimdi gömleğin alıcısı olmayınca tekrar bir indirim yapılmak isteniyor. İndirimli fiyat üzerinden indirim yapılmak isteniyor. Yani, e, şu andaki indirimli fiyatımız kırk liradır. kırkın yüzde onunu bulalım. kırk ile yüzde onu çarptığım zaman kaç çıkar? dört çıkar. O zaman alıcısı olmayınca indirimli fiyat üzerinden yüzde on daha indirim yapıldığına göre, e, son satış fiyatı kırktan yüzde onunu olan dördü çıkardığımızda otuz altı lira olur.
Bir satıcı otuz beş liraya aldığı bir mal için beş lira masraf yapmıştır. Buna göre satıcının bu malı yüzde otuz karla kaç, kaç liraya satar? Ve satıcı bu malı yüzde yirmi zararla kaç liraya satar? Şimdi satıcıya mal oluş fiyatını bulmak için otuz beş ile beşi toplayacağız. Çünkü otuz beş liraya almış, beş lirada masraf etmiş, toplam maliyeti kırk liradır. Satıcı maldan yüzde otuz kar edeceğine göre kırk liranın yüzde otuzunu bulup ekleyeceğiz. kırkın yüzde otuzu kırk çarpı yüzde otuzdan on iki lira çıkar. Bu durumda satış fiyatımız kırk artı on ikiden elli iki lira olur. Sonuç olarak yüzde otuz karla elli iki liraya satar. B şıkkında satıcı bu malı yüzde yirmi zararla kaç liraya satar? Bize bunu soruyorlar. Şimdi, e, kırk liraya mal ettiğimiz bu malın yüzde yirmisini bulup çıkarma yapacağız. kırkın yüzde yirmisi kırk çarpı yüzde yirmiden sekiz çıkar. E, zararlı satış olduğundan dolayı çıkarma yapıyoruz. kırktan sekizi çıkarırsak otuz iki eder. Öyleyse satıcı bu malı yüzde yirmi zararla otuz iki liraya satar.